Arkadaşlar bugün size tavuktan güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir tarifim daha olacak. Tavuğu da şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Arkadaşlar tavuklarımızı gördüğünüz gibi ortadan ikiye açtım. Evde yapabileceğiniz şekilde yapacağım. Basit usulde yapacağım. Streçle dövme, naylonla dövme, onlarla uğraştırmayacağım. Tavukları şöyle bıçakla vurarak bir iz yapacağız. Şöyle görüyor musunuz? Arkadaşlar bıçakla yaptım. Bıçaklar istediğim gözleri vermedi. Bir de satırla deneyeceğim. Daha geniş aralar vererek. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde tavuklarımız hazır. Görüyor musunuz? Biraz sonra bunda bir tane de yumurta kullanacağım. Tavukların üzerine şöyle çok ince bir şekilde karabiber serpiyoruz. Tuzunu serpiyoruz. Şöyle bir yapalım. Tuz, karabiber içine bir işlesin. Bu yemekte tuzla karabiberden başka bir şey kullanmayın. Özellikle kekik kullanmayın. Bu yemeğe kekik yakışmaz. Sadece verdiğim ölçüleri kullanın. Verdiğim malzemeleri kullanın. Şimdi sıra geldi diğer işleme. Arkadaşlar tavukların üzerine şöyle bir un serpiyoruz. Aynı şekilde arka taraflarına da. Unu özellikle şöyle bir süzgeçte serpiyorum. Elimle serptiğim zaman hepsi bir yere düşüyor. İstediğim neticeyi elde edemiyorum. Böyle daha kolay benim için. Tabii sizin için de daha kolay olur. Hemen hemen herkesin evinde bir çay süzeceği vardır. Hemen bunu kenara alalım. Tepsimizin içine şöyle bir galeta unu döküyoruz. Galeta unumuzun içine şöyle bir tuz serpiyoruz. Az bir de karabiber.
Yumurtamızı da çırptık. Arkadaşlar yumurtayı şöyle, tavuklarımızı yumurtaya şöyle bir bandırıyoruz. Bunu tek pane yapacağız. Eğer bu şey olsaydı, neydi onun adı? Kordon bleu falan olsaydı bunu iki pane yapmamız lazımdı. Hemen ne yaptık? Bu hazır, görüyor musunuz? Bunu kenara alıyoruz. Bir tane yumurtayla bu işi bitirdik. Benim size önerim, bu işi yaparken iki kişi yapmaya çalışın. Evde çocuklardan yardım isteyin. Birinizin eli yumurtaya değiyorsa birinizin eli kalitede olsun. Yumurta elinize yapıştığı zaman ne oluyor? Görüntünün de kalitenin de kalitesini bozuyor. Hemen şöyle fazla onu da serpiyoruz üzerine galeta ununu. Bunu pişirirken geri üzerinden çırpacağız. Tavuktaki sulanmayı alacak. İstediğimiz gibi güzel bir görsel yemek çıkacak ortaya. Arkadaşlar yağımızı ocağa koyduk. Bunda ister elma dilim, ister normal patates tava, isterseniz kibrit patates kullanabilirsiniz. Ben ne yapacağım? Biraz kibrit patates modelinde yapacağım. Kibrit patatese göre de biraz kalın olacak. Çok da kibrit patates gibi yapmayacağım. Görüntüsü görselliği de güzel olsun. Hemen şöyle bir tanesini göstereyim. Üzerine de bir tuz atıyorum. Bunu çok fazla bekletmeden direkt kızartacağım. Yağımız ısınıyor. Yağımızı bir kontrol ediyoruz. Arkadaşlar bunu çok kızgın yağ atmayacak. Çok kızgın yağ atarsak ne olur? Patatesin yüzü simsiyah olur. İçi çiğ kalır. Nar gibi kızarmasını istiyorsak orta ateşe atacağız. Yavaş yavaş patateslerimizin kızarmasını bekleyeceğiz. Hemen şöyle patatesleri gösterelim. Tam altın sarısı rengine döndü. Patatesleri alıyoruz. Patatesleri alırken de ocağın altını kısmıyoruz. Sebebi de tavuğu kızartacağız şimdi birazdan. Patatesler zaten yağı soğutmuştur. Yağın ne kadar sıcağı varsa onun tamamını içine çekmiştir. Yemek yaparken bazen bu hususlarda hata yapılıyor. İşte malzeme kızartıyorlar. Çıkarttıkları gibi ikinci malzemeyi direkt içine atıyorlar. Ondan sonra hayal kırıklığına uğruyorlar. Ne oluyor? Yağ soğuk olduğundan dolayı içine attığın malzeme çamur gibi oluyor. Hemen yağı kontrol ediyoruz. Patatesleri aldıktan sonra ortalama 15 saniye geçti. Yağımız yüksek ateşte. Yine yağımızı çok aşırı derecede ısıtmayacağız. Hemen şöyle bir göstereyim tavuğumuzu. Görüyor musunuz arkadaşlar?
İçine üçüncü parçayı atmayacağım. Tavuğumuz güzel kızarsın. Yağın altını kısmıyorum. Sebebi de şu anda tavuk yağın bütün sıcağını içine çekti. Hemen şöyle üzerine biraz yağ atıyorum. Üst tarafı da çiğ kalmasın. Yağın sıcağını orada alsın. Arkadaşlar bu yemek hem çok çabuk pişer hem de çok çabuk yanar. Çok fazla durdurmayacağız. Mutlaka kontrol edeceğiz. Şimdi bu tarafını kontrol ediyoruz. Yine söylediğim gibi altın sarısı rengine geldiğinde tavuğumuz olmuş demektir. Şöyle rengine bakın. Ortalama bir dakikada bu tarafını kızartacağız. Birazcık yağ ısısını düşürdüm. İkinci tarafı çevirdiğimde bura tam istediğim renkte değil. Öbür tarafı kızarttıktan sonra bir 10-15 saniyede burayı bekleteceğim. Yağ sağa sola çok sıçrıyor. Hemen üzerini kapattım. Ortalık batmasın. Evde de kavga çıkmasın. Ortalama bir dakika geçti. Hemen öbür tarafı kontrol ediyorum. Tam istediğimiz gibi kızarmış. Fazla değil arkadaşlar. 10 saniyede bu tarafını bekleteceğim. Toplamda tavuğumuzun pişme süresi 4 dakikayı buldu. Şöyle bir gösterelim. İkinci tavuklar. Bunlar burada kızarırken biz olması gereken, yanında servis edilmesi gereken malzemesi var. Onu hazırlayacağız. Sıra geldi tabağımızı hazırlamaya. Tabii ki bunun olmazsa olmazları limon. Benim size önerim mutlaka bu yemeğin yanında limon servis edin. Limon bu yemekte çok önemli. Hemen şurada maydanozlarımız var. Biberi de kullanacağız. Şöyle biberin bir tanesini de şöyle bir yapalım. İçini boşaltalım. Hemen biberimizi maydanozların sapını geçirdik. Şöyle bir tanesi dışarıda kalmış. Köke doğru yitiyoruz. Buradaki fazlayı da kesiyoruz. Hemen bir tanesini keselim, gösterelim. Arkadaşlar buna sıcağıyla ne yapıyorlar? Tereyağı da sürüyorlar.
Tavuğun içindeki sular akıyor. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sulu sulu. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? İçindeki suyu akıyor. Bunu yerken mutlaka şöyle bolca bir limon sıkmamız gerekiyor tavuğun üzerine. Yemeğimiz bu. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Catering yemekleri, tablot yemekleri, istediğiniz şekilde bütün yemekleri bulabilirsiniz. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.